Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle Kyoto'da neler yedik bunları paylaşacağız. Hadi başlayalım. Evet, şu anki geldiğimiz mekan aslında bir sanat yapıyor, değil mi?
Evet, tablo yapıyor.
Tablo yapıyor.
<laughs> Tabloları yenebiliyor.
Biz de o tabloları yemeye geldik. Şimdi bakalım menüden ne isteyeceksin sen? Şurada menüleri var. Mesela Okonomiyaki istiyorsun.
Ben wagyu beef okonomiyaki istiyorum.
Tamam. O zaman ben de ne alayım? Ben de Red Shrimp Kujo Leek alayım. O şekilde başlayalım. Burası aslında pirinç keki yapıyor. Pirinç kekin üzerine de işte farklı ürünler kullanarak böyle şekiller veriyor. Bir şeyler resmediyor. Bak sen ne alacaksın? Wagyu beef okonomiyaki alacaksın. Ben de kırmızı karidesli Kujo Leek diye bir şey alacağım. Deneyeceğiz. Biz geldiğimizde çok sıra yoktu ama mekan genel olarak bilindik bir mekan. İnsanlar tercih ediyorlar. Yemekten çok sanatsal bir şey aslında. Yani çok karın doyurucu bir şey olduğu söylenebilir mi bilmiyorum. Biz de bakalım deneyip göreceğiz. Kart geçiyor zaten. O yüzden kartla vereceğim direkt. Çok sanatsal bir çalışma. Yani normal, ben şimdi biraz önce ısırdım bir tane şöyle. Çıtır çıtır bildiğimiz kraker aslında ama olayı sanatsal olması. Denemek isterseniz farklı bir şey, sosyal medyada çok meşhur, çok ünlü. Biz buna başladık. Hadi devam edelim. Evet, şu an bir tane ramenciye geldik. Burası böyle ateşli şovlar yapan bir ramenci. Fazla bir sıra beklemedik. Bir 3-4 dakikadır buradayız.
7-8 kişi vardı önümüzde.
Evet.
Onların hepsi tek seferde alındı içeriye. Bize gelince bekle dediler.
Evet, menüsü bu şekilde. Menüsünde ne var?
Set menüler var ya da sadece ramen şeklinde alabiliyorsunuz. Set menülerde 3 çeşit var. Bir tanesi normal buraya özel olan set. Diğeri vejetaryen set. Hiçbir şekilde hayvan ürünü yok. Diğeri de helal set.
No pork koymuş.
Çünkü tavuk da helal.
Sonunda girdik ya. Bir yarım saat falan bekledik ama umarım beklediğimize değer. Çok acıktım ben çünkü. Ne söylüyoruz? Vejetaryen ramen söyleyeceğim. Bir set bir şey alıyoruz.
Seti birlikte yiyeceğiz.
Evet. Seti birlikte yiyeceğiz. Ben de bir tane ramen alacağım.
Şu şeyler çok iyi ya. Üzerimize dökmeyelim diye veriyorlar ya restoranlarda.
Evet.
Değil mi? Ki aynen öyle.
Keşke her restoran verse onu.
Üzerimize başımıza dökmemek kesinlikle.
Çünkü ben hep döküyorum.
Evet, Türkçe hazırlamışlar. Tüm bilgilendirmeyi Türkçe yapıyorlar. O yüzden sordular ilk geldiğimizde. Çok ilginç değil mi?
Çok özel hissettiriyor.
Herkese tek tek kağıtlar var böyle elinde. Onu gösteriyor. Onlar da yazıyor işte böyle şey diye.
Yüzüm yandı.
Çok sıcaktı değil mi?
<laughs> Çok sıcak.
Bildiğimiz patron yağ döktü üzerine. Üzerimde yağ sıçradı zaten. O yüzden sermeleri iyi olmuş. Oo, mis gibi kokuyor. Alalım hemen başlayalım. Hadi bize afiyet olsun. Bize afiyet olsun. Bir sonraki durakta görüşürüz.
QR code, Google Map for you, okay?
Thank you. Thank you so much. Yemekleri yerken abi bize nereye gideceksiniz diye soruyor buradan. Ondan sonra hemen en yakın nereden nasıl gidersiniz onu tarif ediyor. Bir de bir kendi şey hazırlamış, böyle ufak map hazırlamış. Bu da turistlerin bilmediği ama sizin gidebileceğiniz yerleri yazmış. Nasıl gidersiniz onları yazmış, onları veriyor. Süperdi.
Çok ince düşünce gerçekten.
Çok ince düşünce. Servis çok iyi, hizmet çok iyi, yemekler de güzel. Ben öneriyorum. Biraz bekleyebilirsiniz. Sabırlı olmakta fayda var. Doydun mu?
Vallahi tıka basa doydum ya.
Arigato, bye bye. Thank you. Vallahi şöyle ki yemekler çok doyurucuydu. Adamlar her şeyi düşünmüş. Set menü aldığınız zaman bir tane de böyle hatırası kalsın diye abi kendisi şöyle bir makinede <laughs> kendi yüzlerini yaptırmış.
Yeşil renk geldi.
Alttakiler farklı. Alttaki Japanese, buradaki English.
Bana hangisi çıktı biliyor musun? Şu.
Nereden anladın onun olduğunu? Ha, yüz içerinde görünüyor.
Okudum.
Evet.
Aa böyle şey. Ne deniyordu bunlara?
Ne deniyor? Hatırlayamadım. Bilenler yazsın.
Çantama asabilirim.
Eskiden çantası nasıl? Evet. Lise dönemlerinde asardık.
<laughs> Lisede yapardık aynen. Nishiki Market'teyiz. Burası 700'lü yıllarda balıkçıların balıklarını satması için, satabilmesi için kurulmuş bir pazar. Daha sonrasında markete dönüşüyor.
Bölgedeki balıkçılar balıklarını halka ulaştırmak için bu pazarı kullanıyorlarmış. Balıkçılar balıkları burada satışa sunuyorlarmış. Yerel halk da burada gelip balıkları alıyorlarmış. Sonradan işte balıkçıların yanlarına sushi, sashimi yapan, böyle balıkçılardan taze balıkları alıp onları yemek haline getirip satan restoranlar kurulmaya başlamış. Derken bu pazar günümüze kadar gelmiş. Şu an çok popüler turistler arasında, yerel halk arasında. Yaklaşık 130 tane mağaza varmış burada. 400 metrekarelik bir alana kurulmuş. Ve buraya aslında Kyoto'nun mutfağı diyorlar. Kyoto'nun yiyecek ve içecek merkezi diyorlar. Bölgeye özgü yiyecekleri, içecekleri tatabileceğiniz bir alan. Biz bugün pazar günü geldik. Hafta sonları çok kalabalık olabiliyor. Hafta içleri 5'e kadar açıkmış ama hafta sonları saat 8'e kadar uzatıyorlarmış. Özellikle pazar günleri. Eğer siz de Kyoto yemeklerini denemek istiyorsanız kesinlikle burayı ziyaret edin.
Yani yıllar geçmiş ama market özünden bir şey kaybetmemiş. Hala burada deniz mahsulleri çok fazla tüketiliyor, çok fazla satılıyor. Şöyle taze deniz ürünleri satan yerler de var. Bunları alıp işleyen birçok dükkan da mevcut burada. Kesinlikle eğer Kyoto'daysanız ve yerel lezzetleri tatmak istiyorsanız gelebilirsiniz. Tek bir şey var, bazı turistik olduğu için fiyatlar dışarıya göre bir tık pahalı. Bunu göz önünde bulundurmanızda fayda var. Pahalı derken yine çok fahiş değil ama dışarıya göre böyle bir %10, %20'lik bir fiyat artışı mevcut. Var mı yemek? Bir şeyler denemek ister misin?
Aslında gitmek istediğim başka yer var. O yüzden burada yemeyeceğim.
Tamam, peki o halde oraya devam edelim. Bu taraflarda böyle çok görüyorsunuz ya. Bebek arabasında köpek gezdiren insanları. Yani kocaman yengecin bacağını böyle şey satıyorlar. 400'e, o da yaklaşık olarak 100 lira bile etmiyor ya. 80-90 lira falan. Çok ilginç, çok ucuz ya. Valla çok ucuz. Şuna bak. Ne söyledi şimdi?
Bir tane Kobe beef şişi, bir tane de wagyu şişi söyledim.
Hadi bakalım. Çalınca geleceğiz.
Çaldı. Hadi geldik.
Abla kocaman balığı almış eline, nasıl yiyor bak, gördün mü?
Öyle yiyemem ben sanırım ya.
Bak burada da çok güzel tempuralar falan var ha. Ne istiyorsun?
Ben bir tane squid tempura alayım.
Tamam, bir tane mürekkep balığı tempura, bir tane de karides tempura alalım şöyle. Yalnız bayağı büyük ve ne kadara geliyor? 110-120 liraya falan geliyor ya. Şaka gibi. Hatta 3 tanesi 150'ye falan geliyor ya. Arigato, arigato gozaimasu. Bye bye. Şurada bir boş yer bulalım kendimize. Bak orada yapıyor, hemen kızartıyor şuradan. Alıyor, tak diye yağ atıyor, kızartıyor.
Harcı bayağı yoğun.
Evet, burada da abimiz Kobe'yi yapıyor.
Bak bunlar da beef sushi.
Ha, beef sushi. Ama bunlar çiğ olduğu için ne bileyim yani balık okey de et olunca biraz şey geliyor bana.
Aynen.
Sözde biz bir yere yemeğe gidecektik.
Beni kandırdın, kandırdın, kandırdın.
Hayır, gezerken dayanamadım. Birer tane yeriz, oradan da yemeğe geçeriz. Çünkü eti çok güzel görünüyordu, dayanamadım. Vallahi güzel, evet. Buraya gelince insan biraz yağ kokuyor. Çünkü her tarafta tempura yapıyorlar. Ondan dolayı tempuranın ister istemez yağ kokusu.
Yağ kokutuyor evet.
<laughs> Ya bir kısmı da ızgara yapıyor.
Zaten duman altı şu an burası.
Izgaranın kokusu da siniyor. O yüzden ya yapacak bir şey yok. Hamama giren terler.
<laughs> Neyse en azından yarın son günümüz.
Hamama giren terler. Ama çok güzel yani. Kesinlikle yarın son günümüz. Ama yemeklerin hepsi çok güzel görünüyor.
Değil mi?
Evet ya şöyle, Japonya'daki yemekler aslında baktığın zaman hani deniz mahsulleri de seviyorsanız genel olarak tempura yapıyorlar. Tempura nedir? Böyle bir bulamaçın içine batırıp kızartıyorlar. Ya bizim damak tadımıza gayet uygun. Ondan dolayı da ya da şey
Yemediğimiz deniz ürünü de çok tüketmiyorlar benim gördüğüm kadarıyla. Hani Türkiye'de böyle garip karşılanan deniz ürünleri olabiliyor. Ay bu da yenir mi falan dediğimiz. Ama o tarz bir şey yok yani. Genelde karides, mürekkep balığı, ahtapot.
aslında birçok yiyorlar da biz bunları tercih ettiğimiz için olabilir. Çünkü bayağı bir şey yiyorlar şey olarak böyle hani mesela menüyü açıyorsun sushicide ton balık ismi var falan böyle. Aa çalıyor. Bu hangisi?
Burası.
Orası.
Sen koy bunları çünkü tamam, diğer tarafta var.
Burada yokmuş. Diğer tarafta vardı.
Ben diğer taraftan alayım. Diğer taraf da ötüyor galiba. Yanıyor şöyle.
Size tuz ve karabiber attım.
İyi yapmış.
İyi mi?
İyi, afiyet olsun hadi. O hangisi, o hangisi? Biri Kobe, biri şey wagyu diyorsun.
Bir dakika, tadını çıkarmam lazım. Bu et kendinden tereyağlı gibi. Böyle bol tereyağında pişirilmiş. Çok güzel bir et ya. Yani pişirilmiş gibi ama değil. Çok güzel. Çok güzel ya.
Allah Allah, hangisi daha güzel?
Lokum gibi.
Ha, o mu?
Bunlar yemen lazım gel. Aşkım Kobe farklı bir seviye.
İkisi de kaymak gibi. Fakat wagyu iki kez çiğnetiyor. Kobe <laughs> bir kez çiğniyorsun. Isırıyorsun, bir daha açıyorsun. Isırıyorsun, bitti. Yani hatta ısırıyorsun direkt ağzında parça. Çok güzel. Üf, çok güzel. Ama yani buraya göre pahalı kalıyor. Yani şu şiş 2500 müydü?
Ay bundan iki parça eksildi.
Tamam, iki parça eksildi. Yani bu şiş 2500, 200, 400, 550 lira falan bir şiş. Şiş 550 liraya geliyor ama abi denemek ya çok güzel. Gerçekten çok iyi. Bu da 1500'dü galiba. Bu da ne kadara geliyor? 300-350 arasına geliyor bir şiş. Ama lokum gibi, kaymak gibi akıyor. Gerçekten. Ya bak şöyle.
Koptu hemen.
Bak. Bak. Görüyor musun? Böyle et, böyle bir et olabilir mi ya?
Bitir. Bitir onları.
Zaten bembeyaz et. Alırken görüyorsun bunu. Kamera arkasında. <laughs> Kameranın arkasında şu an gizli gizli gömüyor. O halde bize Kyoto sokak yemekleriyle afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Arkadaşlar evet, itadakimasu.
Itadakimasu.
Bir daha söyle.
Itadakimasu.
Evet, tabii ki olmazsa olmaz Japonya'ya özgü shabu shabu'ya geldik. Nedir shabu shabu? İşte ortaya bir tane seçtiğiniz çorbayı getiriyorlar. Siz de buradan seçiyorsunuz. Bu mesela 60 dakika boyunca açık büfe, işte beefler var ya da diğer hayvan ürünleri var. Bunlardan seçip ortadaki seçtiğiniz suyun içerisine atıp pişirip yiyorsunuz. Aynı zamanda orada bir de sebze barı var. Sebze barından da istediğinizi alıp seçebiliyorsunuz. Hot box aynı zamanda. Yani bu Çin'de, Kore'de, bu taraflarda çok yaygın olan bir şey. Bir saat boyunca açık büfe. Fiyatı da ne kadar? Seçtiğiniz büfeye göre değişiyor. Mesela 2000 yeni falan geliyor. O da 450 lira falan. Sınırsız noodle da alabiliyorsunuz. Aynı şekilde pirinç. Bu arada Banu hemen ne yapıyordu? <laughs> Çorbaya karar verdim.
Bir tane Kore usulü baharatlı çorba, bir tane de yuzu ve tuzlu olan çorbaya karar verdik.
Tamam. O zaman onları söyleyelim.
Böyle şu ikisi. Şimdi de menüyü seçmeye çalışıyoruz.
Just waiting. Okay, thank you.
Thank you.
Evet, şu an verdik siparişleri. Birazdan işte sebzeleri seçip şey yapacağız. Direkt geldiği zaman yemeye başladı, evet.
Yemeye başlayacağız. Böyle tabaklarımızı getirdiler. Salata alabiliyoruz, noodle alabiliyoruz. İçecek barından kendimiz alıyoruz.
Evet, hatta gidip içeceklerimizi alalım ya.
Bak şimdi buradan buz alabiliyorsun içecekler için. Bardağını alıyorsun, buzunu koyuyorsun. Ondan sonra kahvelerden basabiliyorsun. Ice coffee'lerden ya da normal coffee'lerden. Burada oolong çayı Yeşil çay, soda, Fanta melon, Cola Zero vesaire.
Çay çeşitleri bayağı bir şey var, evet.
Dondurma yiyebiliyorsun istediğin kadar. Kendi dondurmacın kendin oluyorsun. Buradan da sebze seçiyorsun ya da noodle alıyorsun. Bunları aynı şekilde suyun içerisinde, yani çorbanın içerisinde pişirebiliyorsun.
O halde hadi gidelim biz başlayalım.
Hadi gidelim.
Bak buradan pirinç alabiliyorsun istediğin kadar sınırsız. Ondan sonra şuraya da köri koymuşlar böyle. Bu da beef curry, dana köri. Bundan da sınırsız istediğin kadar yiyebiliyorsun. Biraz alayım, belki yeriz. Ben pirinç aldım çünkü yanına güzel gidebilir. Hadi gidelim gel. Arigato gozaimasu. Bye bye. Şimdi burada açık büfe olayı çok iyi. Hatta şey var, yakinikular var. Mesela orada da direkt açık büfe mangal, Japon mangalı böyle getiriyorlar masanıza. Dilediğiniz kadar yiyebiliyorsunuz. Onun fiyatları da 3000 yenden başlıyor. Yani 630 liradan falan başlıyor. Şimdi burada bir de bir şey söylemek istiyorum. Şu an kaldırmışlar ama biraz önce yazıyordu. Şurada yazıyor mesela lunch diyor. Öğle yemeği saatlerinde burada rekabet çok olduğu için müşterileri kaçırmamak adına sanırım. Öğle yemeği saatlerinde acayip indirimler oluyor mekanlarda. Set menüler oluyor ya da fiyatlarda acayip indirimler oluyor.
Akşam yemeği menüsüyle fiyat farkı çok büyük oluyor, evet.
Evet, yani neredeyse bir %60'lık, %70'lik, hatta bazen daha fazla fiyat farkı olabiliyor. O da öğlen yemeğe çıkan insanları kaçırmamak için olduğunu düşünüyorum. Yemek güzeldi. Shabu Shabu öneriyoruz. Gidin, deneyin. Vaktiniz varsa oturun bir saat keyif yapın. Güzel oluyor.
Doyuncaya kadar yiyin, evet.
<laughs> Doyuncaya kadar yiyin.
İstediğiniz kadar yiyin.
Kesinlikle öyle. Kyoto'nun son durağı olan Kichi Kichi. Buraların en ünlü şefinin dükkanına geldim şu an. Aynı gün içerisinde rezervasyon yaptırdık. Öyle geldik. Kendisi sosyal medya, Instagram'da falan bu pilavların üzerine yumurta açmasıyla bilinen bir şef. Çok merak ettim. Banu beğendiğine göre kesinlikle güzel bir şey olmalı.
Çok iyi.
O sos çok güzel bir
Çok iyi değil mi?
Yapmış be. Wow. İçi kaymak gibi. Vallahi kaymak gibi çok güzel.
Bu kadar hafif yapabilmesi çok iyi.
Bu dediğimizde bu kroket. İçinde ne vardı? Fırtıkları, karides parçaları var. Karides istiridye var. Bir de beef şey var. Bir de dana eti var ama çok güzel yapmış. Çok yumuşak, çok hafif. Çok güzel. Sosuyla birlikte, aromasıyla birlikte çok güzel yapmışlar. Çok iyi. Geçer not aldım. Kesinlikle geçer not aldım.
Çok çok iyi. Bugüne kadar yediğim en iyi kızartmalardan biri.
Kesinlikle öyle.
2, 1. よいしょね。
Wow.
誰やこれまたこれ下手な自分の
Oh my god, oh my god, oh my, oh my, oh my god.
Okay. はい、こちらは vegetable。
Hey!
よいしょ。ね。And ketchup. Okay. And my heart. ね。Okay. はい。Here, okay.
Yeah,
はい、ではオムレツ making でいきましょう。3 egg and plain omelette ね。はい、では Kichi Kichiオムライス。ね。Two way making size, two way.
Quick.
This one cutting, another this one frying ね。
Oh.
こちらの cutting style、こちらの方 frying style ね、 frying。
Anladın mı?
オムレツ frying ね。こちらオムレツ cutting ね、 cutting。では cutting からいきましょう。では ready first time plain omelette making start. はい、OK ということになります。 Make up, make up, make up, OK. And 卵、3 egg ね。 No butter, no milk, no cream. Taste is salt only. はい、salt only. では making scramble. Left hand and right hand. Right hand. Mixing outside in scramble. はい。はい、good.
This is scrambled egg. This is scrambled egg. ね。
Yeah.
And the change the omelette. Very difficult. ね。Ready, force. Down, down, down. コロリンチョ。OK。はい、ティカティカティカティカティカ。ペレペレペレペレティカ。You can touch omelette very soft. Ooh, ooh, very soft. Good. はい、ではリターンしましょう。Ready? Soft touch. はい、pretty omelette. では、cutting, ロノン top ね。Inside is very soft. コロコロコロ。OK。はい、don't move, stop, please. OK. And cutting, very sharp knife. Very corner and corner. OK.
Wow!
ね。
Şov devam ediyor.
OK。では、じゃあね、はい、make a post and 卵。
Diğer arkadaşlara yine şova devam ediyor. Adam ne diyorsun bak, her müşteriyle tek tek ilgileniyor.
今 度は3 egg で すね。
Abi içeride 2, 4, 6, 8, 10 kişiyiz içeride.
3 egg。OK。で、No butter, no milk, free。
Adam sadece 10 kişi alıyor. Servisin hizmetini yapıyor. Kaliteyi bozmadan hayatına devam ediyor.
はい、はい、good。
Benimki soya soslu. Güzel, bayağı iyi.
はい、OK。
Neydi bu?
You can touch your omelette.
Yemeklerimizi yemeye devam edelim. Hepsi çok güzel. Şov çok iyi.
And demi-glace.
Gerçekten adam hakkını veriyor abi. Yani vaktiniz, imkanınız varsa kesinlikle bir gün önce aynı gün rezervasyon yaptırıyorsunuz.
Aynı gün aldık ya. Yani çok uzun beklemedik.
Zaten sadece aynı gün rezervasyon alabiliyorsun zaten. Başka gün alamıyorsun. Rezervasyonunuzu alın. Gelin. Şovu izleyin.
これ は チ リワイン。
Oğlum lezzeti çok güzel.
チリワイン。
<laughs> Ama porsiyon çok büyük. Bilmiyorum, bana çok büyük geldi.
Evet. Bir de bence tavuklu olan çok daha güzel.
Bayağı doyurucu. Sosu değişiyor ya. Sosun farklı sos yapmış.
Kesinlikle. Zaten pilavını ben şey diye bekliyordum. Normal beyaz pilav diye bekliyordum ama değil. Soslu, sebzeli pilav yapıyor.
Arkadaşlar burada seçebiliyorsunuz. Vejetaryen, sade tavuklu, tavuk ve dana birlikte gibi seçenekler mevcut.
Evet.
Damak tadınıza göre vejetaryen da yapıyor, sade tavuklu da yapıyor, sade dana etli de yapıyor. İstediğinizi yapıyor, seçebiliyorsunuz yani. Tereyağlı, tereyağsız, nasıl isterseniz.
Bir de kişiye özel yapıyor zaten.
Kişiye özel yapıyor, evet kesinlikle güzel. Porsiyonlar büyük bayağı.
Gerçekten açsanız regular olan, normal olan porsiyonu alın. Ama böyle hani bir saat önce bir şeyler yemişsiniz, üstüne rezervasyon almışsınız, mecbur geliyorsunuz vesaire. Öyle bir şeyse küçük porsiyon almanızı tavsiye ederim. Çok doyurucu, çok fazla.
Kesinlikle öyle, bana bile fazla geldi ya. O yüzden küçük porsiyon şey olan, küçük, küçük olan yeter. <laughs> Abi çok çok eğlenceli değil mi? <laughs> Evet, nasıl buldun?
Oh, çok lezzetliydi.
Çok iyi değil miydi ya? Ya yemekler lezzetli, abi eğlenceli.
Tabii ki gösteri de çok iyiydi. Zaten çok komik biri.
Evet. Gösteri eğlenceli, aynen abi eğlenceliydi. Bir de şöyle bir şey, hani az kişi olduğumuz için biz mesela orada 2, 4, 6, 8 kişi oturuyorduk. Kendi şey hissediyorsun, özel hissediyorsun. Çok güzeldi. Bu yemekle birlikte biz Kyoto'daki yemek serüvenimize sonuna gelmiş bulunuyoruz. Teşekkür ederiz. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bir like atmayı, takip etmeyi, yorumlara aklınıza takılan bir şey varsa, herhangi bir mekanla ilgili fikir almak istiyorsanız bildiğimiz kadarıyla sizlere yardımcı olmak isteriz tabii ki, yardımcı oluruz.
Yardımcı oluruz. Sormaktan çekinmeyin.
Çekinmeyin, yorumlarda görüşürüz. Hoşça kalın.